Kaliteli kadınların her erkeğe aşık eden 5 sırrı var arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu anlatacaklarım sayesinde kaliteli kadınların erkekleri nasıl aşık edebileceğini net bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Bu konuda yapılan hatalara ve doğru yapılanlara da videonun içinde maddelerde tek tek değineceğim için videoyu sonuna kadar izlemeniz çok önemlidir. Burada şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Bunlar sizin erkeklere yaranmak için yaptığınız şeyler olmayacaktır. Kaliteli kadınlar zaten bunları doğal bir şekilde uygulayabiliyorlar ve erkekler de bunlara mutlaka bu özelliklere aşık oluyorlar ve sonuçta bu kadınlara değer veriyorlar. Öncelikle bu videoya rekor bir beğeni gelsin arkadaşlar. Hemen bir beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdi geçelim maddelerimize. Kaliteli kadınların erkekleri aşık eden en önemli sırlarından bir tanesi diğer kadınlarla yarış içine girmemeleri. Söz konusu erkek olsun ya da olmasın. Onlar doğal olarak diğer kadınlarla asla rekabet içine girmezler. Onları taklit etmeye çalışmazlar. Kendilerine has sırları vardır. Kendilerine ait özellikleri vardır. Bu yüzden bir erkeği takdir etmekle ona yaranmayı birbirine asla karıştırmayacaklardır. Burası çok önemli bir ayrıntıdır arkadaşlar. Bir erkeği takdir edebilmek her kaliteli kadının mutlaka başarabildiği bir özelliktir. Çünkü bir erkeği takdir etmeyi bilmediğiniz zaman bu erkek zamanla yaptıklarından sıkılacak, değer görmediği için o ilişkide de durmaya çalışmayacaktır. Dolayısıyla kaliteli kadınlar bir erkeği nasıl takdir edeceklerini bilirler. Erkekler de bunu gördüklerinde daha heyecanlı bir şekilde ilişki için bir şeyler yapmaya çalışırlar. İlişki için bir şeyler yaptıklarında da bu değer gördüğü için daha fazlasını yapabildikleri için duygusal olarak bir ilişkiye bağlanma durumu söz konusu olur. Hep diyorsunuz ya erkekler niye bu kadar çabuk sıkılıyor diye. Onları ilişkiye bağlamanız için bir ortam sağlamanız gerekiyor, yönlendirme yapmanız gerekiyor. Her şeyi sizin yapmanız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bir erkeği ilişkide tutabilmek demek sen benim için bu ilişkide dur, bak ben sana çok önem veriyorum diye sözlerle yapılabilecek bir şey değildir. Zaten çoğu kadın bunu sözlerle yapmaya çalıştığı için, erkeği o şekilde tutmaya çalıştığı için, özellikle bir erkek kendisinden uzaklaşmaya çalıştığında onu ikna etmeye çalıştığı için ya da tam tersine erkekten değer gördüğü durumlarda o erkeği onaylamayı, takdir etmeyi bilmediği için çoğu zaman bir dengesizlik durumu oluşuyor ve sonuçta erkekler burada uzaklaşabiliyorlar. Aman ya benim için çok da önemli değil, erkek uzaklaşsın uzaklaşmasın diyorsanız da arkadaşlar doğru erkeği kaçırmanız söz konusu olabilir. Bu yüzden bu söylediğim dengeyi ilişkinizde uygulayabilmeniz ve ipin ucunun da kaçmaması gerekiyor. Onu yönlendirmeye başarabildiğiniz takdirde zaten o erkek o ilişkide kalmaya devam edecektir ve sizin değerinizi de mutlaka bilecektir. Kaliteli kadınlar bu dengeyi nasıl sağlıyorlar peki? Başta da söylediğim gibi onlar başka kadınlarla rekabet içine girmezler. Erkek dolaylı yollardan bir kıyaslama içine girdiğinde de orada kendilerini başka kadınlarla kıyaslamazlar. Bunu sert bir şekilde hakaret ederek ya da erkeği aşağılayarak da yapmazlar arkadaşlar. Nasıl yaparlar peki?
Gayet güler yüzlü bir şekilde o kadınlar çok da umrunda değilmiş gibi hareket ederler. Yani erkek eski sevgilisine dair bir şeyi açtığında, bir konuyu açtığında işinin çıktığını bahane ederek oradan ayrılmayı tercih edebilir kadın. Böylece erkek şunu anlayacaktır. Bu kadına ben başka kadınlardan bahsettiğim zaman, onu başkalarıyla kıyasladığım zaman bu kadın benim yanımda durmayacak. Bu kadının kendisine saygısı var şeklinde bir yorumlama yapacaktır. Bu yüzden bu başlangıçta gösterdiğiniz yumuşak ve kendinden emin duruşunuz erkeği net bir şekilde etkileyecektir. Yine özellikle daha ilişkinin başında erkekler sizden tam emin olamadıkları zaman, tam garanti görmedikleri zaman sizi daha çok tanıma isteğinde olacaklar ve bu heyecanları sönmeyecektir. Tabii burada size güvenmemelerinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Güvenmemeleri çok farklı bir konudur ama sizin kendinizi %100 açmamanız demek erkeğin sürekli olarak sizle alakalı bir şeyler öğrenmeye çalışmasını beraberinde getirecektir. Böylece size duyduğu merak sürekli artacak ve artmaya devam edecek. Siz de bunu yönlendirmeyi güzel bir şekilde yapabildiğiniz için o erkek hem takdir edildiğini düşündüğü için hem o ilişkide değer verildiğini düşündüğü için hem de o gizemi sizde gördüğü için zaten bu ilişkide aşık olma potansiyeline mutlaka sahip olacaktır. Şimdi kaliteli kadınların erkekleri aşık eden ikinci sırrına geçmek istiyorum. Bu çok önemli bir konudur. Kaliteli kadınlar kendilerine uygun gelmeyen istekleri onaylamayacaklardır. Peki bu her şeye hayır demek mi? Hayır, bu da değil. Ama her şeye evet diyen kadınlar erkeklerin gözünde bu beni elde etmeye çalışıyor, ben onun için bir seçenek değilim, vazgeçilmez bir erkek modundayım diye yorumlanacaktır. Bir erkek eğer size bağlanmadığı süreçte sizi bu kadar garanti görüyorsa size karşı nankörlük yapma potansiyeli de artacaktır. Çünkü insan doğasında bir şeye çok fazla emek harcamadan onu elde ettiğinde o şeye karşı kıymet vermeme durumu söz konusudur. Erkekler de sizde böyle bir davranış kalıbı gördükleri zaman, her şeye evet dediğiniz zaman, onu koşulsuzca doğruladığınız zaman, hiçbir şeye hayır diyemediğiniz durumlarda otomatikmen zaten siz onu elde etmeye çalışıyormuşsunuz gibi bir imaj uyanacak. Siz erkeği elde etmeye çalıştığınız durumlarda ve böyle gözüktüğünüz durumlarda erkeklerin sürekli bahaneleri artacak ve ortalardan sürekli kaybolma ya da gitgel durumları da artmaya başlayacaktır. Bu en kaliteli erkekte bile bazen maalesef böyle bir sonuç doğurabiliyor. Ben ona değer verdiğimi göstermek için her şeyi başlangıçta örnek olarak yapıyorum ve ondan aynısını bekliyorum diyorsanız hem karşı tarafta bir zorlama durumu oluşturacaksınız hem de kendinize değer vermediğiniz gibi bir algı oluşacak. Bu yüzden kaliteli kadınlar bu tarz hareketlere hiçbir şekilde girmeyeceklerdir. Yaptıkları şey şudur.
Erkeğin kendilerine değer verdiği ölçüde erkeğe değer vereceklerdir. Ama erkek kendisine kötü davrandı diye gidip de erkeğin yaptığının aynısını uygulayarak ona karşılık vermeyecektir. Çünkü erkek bir kalitesizlik sergilemişse o kalitesizliğin içine girmeyecektir. Ya uzaklaşmayı seçecektir ya da başlangıçta eğer kendine uygun olmayan bir ilişki potansiyeli varsa o ilişkiden ayrılmayı seçecektir. Başka bir seçenek söz konusu olmayacaktır arkadaşlar. Eğer bir erkek bir kadının ilişkide durması için kriterleri olduğunu bilirse ve bazı şeyleri artık sorguladığını, erkeğin kalitesini, ilişkinin kalitesini görmeye çalıştığını ve gözlemlediğini görürse o kadına mutlaka saygı duyacaktır. Çünkü bir erkek neden istendiğini kafasında sorguladığı zaman evet bu kadın beni bu özelliğimden dolayı istiyor, diğer erkeklerden farkım bu diyerek bir sorgulama yaptığında ve cevabını bulduğunda diğer erkeklerle aynı kategoride bulunmadığını gördüğünde kendine de özel bir anlam yükleyecektir ve seçildiği için mutlu olacaktır arkadaşlar. Düşünün, yani bir erkek eğer size diğer kadınlarmış gibi davransa ne düşünürsünüz? Orada kendinizi sıradan hissedersiniz. Aynı şekilde erkeğin de kendini sıradan hissetmeden sizin kriterlerinizi de görmesi çok önemlidir. Böylece hem kendini değerli hissedecektir hem de siz onu seçtiğiniz için size özel anlam yükleyecektir. Dolayısıyla size aşık olma potansiyeli de yükselecektir. Şimdi geçelim kaliteli kadınların erkekleri aşık eden 3. sırrına. Bu da çok önemli bir madde. Bu kadınlar daha ilişkinin başında erkeklerden duygusal bir güvence beklemeyeceklerdir. Beni seveceğine dair bana söz ver. Benimle ciddi olacağına dair söz ver. Bu ilişkide neden bulunuyorsun? İleriye dönük bir sonumuz olacaksa eğer bu ilişkide kalmaya devam et şeklinde bir onay arayışına girmeyeceklerdir. Böylece erkek de şunu düşünecektir. Bu kadın eğer ben bu ilişkide düzgün davranmazsam, kalitesiz davranışlara girersem ve kabul edilmeyecek şeyler yaparsam bu ilişkide kalmaya devam etmeyecek şeklinde bir düşünce yapısına girecektir. Bakın burada şu hatayı da yapmayın. Çok fazla kadında bunu görüyorum arkadaşlar. Binlerce danışmanlık yaptım. Bu danışmanlıklarda en çok gördüğüm sorunlardan bir tanesi kadınların sürekli ufak detaylarla uğraşıp erkekleri o konuda çocukları eleştirir gibi, bir çocuğu eğitir gibi sürekli olarak şunu yapma, bunu yapma, şöyle neden yapıyorsun, sen çocuk musun, bunu bir daha yapmanı istemiyorum şeklinde azarlayarak bir şeyleri yaptırmaya çalışmalarıdır. Bakın bu yüzden küçük detaylarla sürekli uğraşırsanız erkekler yaptıkları büyük şeylerin öneminin olmadığını düşünerek artık onları da yapmayı bırakacaklar ve size karşı egosal bir süreç başlayacaktır. Bu yüzden dikkat ederseniz erkekleri ufak detaylar konusunda sürekli uyarıyorsanız o söylediğiniz şeylerin tersini yaptıklarını görürsünüz. Çünkü orada sizin gücünüze karşı bir direnç oluşturup kendilerini ve güçlerini korumaya endeksleyecekler. Size aşık olma potansiyelleri de yok olacaktır. Çünkü kendisine saygı duyan bir erkek de sürekli eleştiriyi kabul etmeyecek.
Ve kişiliğinde bir sorun olduğunu düşünerek kendisini korumaya almaya başlayacaktır. Bu yüzden bu ufak detaylarla uğraşmayı bırakıyoruz arkadaşlar. Size göre o temel detaylarla alakalı, kırmızı çizgilerinizle alakalı bir sorun yoksa, erkek burada büyük hatalar yapmıyorsa o küçük şeylerle sürekli uğraşmayın. Bunu nasıl düzelteceğinize dair başka videolarda zaten söyledim. Yani sandviç tekniğini anlatmıştım başka bir videoda ama o konuya çok fazla girmeyeceğim. Ama bu küçük detaylarla uğraşma mevzu erkekleri en fazla uzaklaştıran durumlardan bir tanesi. Akıllı kadınlar bu küçük detaylarla çok fazla uğraşmadan kendine uygun gelen bir erkekle birlikteyseler eğer, o kırmızı çizgileri aşılmamışsa ve istedikleri bir potansiyelde görüyorlarsa o erkeği, takdir, onaylama, arada o sandviç tekniğini kullanıp sen harika bir adamsın ama dışarıda geçen yaptığın şey benim için gerçekten çok üzücüydü. Bunu tekrar etmezsen gerçekten çok sevinirim. Senin zaten farkındalık sahibi bir adam olduğunu biliyorum. Seninle olmak gerçekten çok mutlu edici demek bir sandviç tekniğidir arkadaşlar. Bunu ufak bir örnekle de burada açıklamış oldum. Şimdi geçelim önemli dördüncü maddemize. Her şeyi yapabiliyor gibi davranmayan ve erkeğin kendi erkeklik değerlerini sergilemesi için erkeğe ortam hazırlayan kadınlar. Peki erkeklik değerlerini bir erkek nasıl sergileyecektir? Burada her şeyi yapabiliyor gibi davranmak güçlülük algısıyla alakalı bir şeydir. Bu konuyla alakalı bir önceki videomda biraz açıklama yapmıştım. Orada demiştim ki güçlülük demek her şeyi tek başına yapabilmek değildir. Erkeğe ihtiyaç duymamak değildir. Yani erkeğe ihtiyaç duymakla muhtaç olma kavramı zaten birbirinden farklıdır. Tabii ki erkeğe muhtaç olduğunuzu göstermeyin. Yani sadece ona bağlıymış gibi, ondan ayrı yaşayamıyormuş gibi davranmak ayrıdır. Ama onun yaptıklarına önem verdiğinizi ve onunla daha güçlü olduğunuzu göstermek apayrı kavramlardır. Bir erkeğe ihtiyaç duyduğunuzu, onun koruyuculuğunu, kollayıcılığını önemli bulduğunuzu, yeri geldiğinde ondan yardım isteyebileceğinizi gösterdiğiniz zaman zaten hem eril enerjiniz düşecektir, dişil enerjiniz yükselecektir. Hem de erkek size karşı sizin için bir şeyler yapabileceğini bildiği için daha mutlu olacaktır ve yapmaya da devam edecektir. Başta söylediğim maddeyle birlikte değerlendirdiğimizde hem onaylandığını hem teşvik edildiğini, yeri geldiğinde de hayır demeyi bildiğiniz için bir seçim hakkınız olduğunu gördüğü zaman size ciddi manada saygı duyacaktır. Böylece onun yapabileceği şeyleri ondan istediğiniz zaman, ki zaten onun yapabileceği şeyleri ondan isteyin diye söylüyorum. Onun yapamayacağı bir şeyi ondan isterseniz ve başkaları onu yapabiliyorsa burada yine bir kendini ezik hissetme durumu olacaktır. Dolayısıyla erkeğe erkek gibi hissettirmek için onun kendini ispat etmesi için bir ortam hazırlamanız gerekiyor. Böylece teşvik gördüğü için, takdir gördüğü için, onaylandığı için ve bir şeyleri başarabildiği için o ilişkide size bağlanma potansiyeli artacak ve sonuçta aşık olma durumu söz konusu olacaktır. Bu da çok önemli bir maddeydi. Geçelim kaliteli kadınların erkekleri aşık eden 5. sırrına. Bu kadınlar ilişkinin nereye gideceğine dair bir endişe taşımazlar. Hangi süreçte olursa olsun bir erkek kendilerinden uzaklaşmaya başladığında tabii ki bununla alakalı bir sorgulama yapabilirler. Bazen soru da sorabilirler ama erkeğin üstüne giderek onu elde tutmaya çalışarak, bir şeyleri zorla yaptırmaya çalışarak veya kontrol altına almaya çalışmazlar. Erkek de burada bir gitme seçeneği söz konusu olduğunu bildiği için ve bu kadından ayrılabileceğini düşündüğü için, zaten o kadınla tekrar geri dönme ihtimali de olmayacağını düşündüğü için bu kadına özel bir anlam yükleyecektir. Özellikle bir erkek sizle ilgilenmediğinde sen ilgilenmiyorsan o zaman benle ilgilenecek bir sürü erkek var çevremde deyip başka erkekleri de olayın içine dahil etme durumunuz veya onu başka erkeklerle kıyaslayıp sen de adam mısın, senin yaptıklarında adamlık mı? Bunu yapabilecek çok daha iyi adamlar var deyip eğer onu bir aşağılama pozisyonuna çekerseniz bu adam size karşı ciddi bir reaksiyon gösterecek. Böyle bir durumda o yaptıklarının yetersiz olduğunu ve size ilgi göstermediğini veya sizin istediğiniz gibi davranmadığı için onu aşağılama pozisyonunda bir şekilde yargılarsanız bu adam size karşı daha egosal hareket edecek ve eski süreçlerde yaptığının tam tersini uygulamaya başlayacaktır. Bu süreçten sonra da ilişki asla toparlanamayacaktır. Kaliteli kadınların en önemli davranış kalıplarından bir tanesi, diyelim ki ilgisizlik gördüler, onu net bir şekilde dengelemeye çalışırlar. Ama burada tamamıyla erkekten uzaklaşarak, kendilerini %100 geri çekerek, hiçbir şekilde arayıp sormayarak değil, İrtibat devam ederken o erkeğin ilgisini çekebilecek ve onu zorla sanki ilişkiye çekiyormuş gibi davranmayacak hareketlerle olur. Bunun nasıl yapılacağını diğer videolarda anlattığım için çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim arkadaşlar. Eğer bununla da alakalı yeni özel bir video isterseniz de yorum kısmında mutlaka belirtin. Madde başlığında da söylediğim gibi ilişkinin nereye gideceğine dair bir endişe taşımayan kadın, tabii ki erkek de burada sorgulama yaparken ufak bir şeyde hemen onu silebileceğiniz şeklinde bir davranış tarzını da sizden görmemeli. Hani küçük detaylardan bahsetmiştim ya, o küçük detaylarla çok ilgilenirseniz ve detaylarla alakalı onu yok saydığınızı gösterirseniz burada bir memnuniyetsizlik durumunuz olduğunu görecektir ve sizden uzaklaşma durumu olacaktır. Ama kırmızı çizgileriniz ve temel dinamiklerinizle alakalı size yaptığı yanlışlarda tekrar geri dönme potansiyeli olmayacağını gördüğü zaman size gerçekten saygı duyacak ve aynı şeyleri de yapmaya çalışmayacaktır veya ona tenezzül etmeyecektir. Bu saydığım 5 madde kaliteli kadınların erkekleri aşık eden önemli sırlarındandı arkadaşlar. Peki bu maddelerden siz kaçını doğru uyguladınız, kaçını yanlış uyguladınız? Onu da yorum kısmında mutlaka belirtin. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bunun haricinde de bildirimleriniz eğer kapalıysa mutlaka açık konuma getirelim. Bu videonun da sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.